Hepinize mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir haftalık bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz.
Hükümetimizin icraatları bunlar. Evet, devlet illere para gönderiyor. İşte illerde yatırımlar oluyor. Buraya paralar geliyor. Ama bireysel çabayla işte Abdullah Güler'in grup başkanı olmasının memlekete faydası.
Evet.
Üniversitenin şu anki hastanesinin durumu maalesef işler acısı. Zaten ihtiyaç olduğu için yapılıyor. Şimdi bunun anlatılması lazım. Yani evet, ben dilim döndüğünce söylüyorum. Ama Sivas'a AK Parti'nin bu yaptığını, bu kazandırdığını anlatmamız lazım. Ben şunu net söyleyeyim. Abdullah Güler'in Sivas milletvekili olduğu dönemde, grup başkanlığı yaptığı dönemde bir kurum müdürünün çalışmama ihtimali sıfır. Herhangi bir problemin çözülmeme ihtimali de sıfır. Varsa bir sıkıntı iletildiği zaman ona müdahale edilmeme ihtimali de sıfır. Abdullah Güler icraat adamı. Biz bunu 6 ayda gördük. Sivas için bu manada olması gereken buydu. Şimdi Abdullah Bey'de şöyle bir şey var. Yakından görenler bunu fark etmiştir. Abdullah Bey'in gözleri hep kıpkırmızı. Yani çok uyumadığını söyleyebilirim. Zaten genelde sohbet ettiğimizde, bir araya geldiğimizde de gece saat 1'i 2'yi buluyor çoğunlukla.
Evet.
O açıdan da hani hep böyle geç saatlere bırakıyor. Biz de tabii uykusuz kalıyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Alanının en iyisinin olması lazım. Sağlık il müdürü, işini iyi yapan biri olması lazım.
Evet.
İşte kültür müdürü, bu konularla ilgili çalışması olması lazım. Milli Eğitim Müdürü, yine aynı şekilde yani işini düzgün yapsın diye getirilen bir isim. İstediği şu: işini yap kardeşim.
Ona bir de şöyle bir ilave yapmak lazım.
Partiye hizmet et, hükümete hizmet et, devlete
Başkanım.
Evet.
hizmet et, şehrine hizmet et.
Şehre hizmet.
Yani sen memleketine hizmet et. Görev tanımınla ilgili Sivas'a hizmet et diyor.
Sivas'ın sağlık sorunlarıyla dertlen.
Şimdi geçmiş.
Sivas'a hizmet et diyor.
Evet.
Bana hizmet et demiyor yani.
Şimdi oraya bir ilave yapalım. Şimdi geçmiş programlarda da bunu konuşmuştuk. Çünkü uyumsuzluğun, ahengin olmadığı bir yerde verim çıkmaz.
Problem eğer büyürse müdahale de zorlaşıyor. Şimdi bunu yapacak olan yer il teşkilatı, il başkanlığı. Belediye başkanlığımıza daha fazla görev düşüyor. İl Genel Meclis Başkanlığımıza daha fazla görev düşüyor. Bu makamların ki valimize daha fazla görev düşüyor. Valiliği kenara koyuyorum. Onun dışındaki makamların tamamı siyasi görevler ve bizim. Zamanında aktarılabilirse ben iddia ediyorum Sivas bir yılın içerisinde kümeleşmiş, böyle tabiri caizse körelmiş ne kadar problemi varsa çözer.
Hastayım bu adama ya. <laughs>
Teşekkür ederim.
Alem hasta.
Doktor değilim ama hastam çok diyor ya abi. Şimdi şunu net söyleyeyim. Esnafla ilgili bir problem var. Bakın net söylüyorum. Yanındaki harcadığım zamandan, bizzat gözümle görüp şahit olduğum, yaşadığım olaylardan dolayı söylüyorum. Belediye ile ilgili bir problem var diyelim. İşte kaynak gelmesi lazım. Eksiğimiz var. Bir şey yapılacak. Ne bileyim, bakanlıkların birinde bir prosedür takıldı. Resmi bir durum oldu ama ilerlemiyor. Ona çat diye o anda müdahale ediyor. Şahit olduk yani, gördük. Bunu Sivas'ın İvedi bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü siyaset bu. Ne olacağı belli olmuyor.
Evet ama bunun altını icraatlarla doldurduğunu zaten görüyoruz. Yani Sivas'ın en büyük problemlerinden bir tanesi trafik. Farklı farklı alternatiflerle, farklı farklı yollarla evet bu yapılıyor. Eğitimle ilgili çok ciddi şeyler yapıldı. Özellikle heyecan merkezini ben çok çok önemsiyorum.
İlk dönemden daha verimli bir ikinci dönem bekliyorum Allah'ın izniyle.
Sayın Toraman, ORC'nin anketi ve Hilmi Bilgin'in ismi ne zaman açıklanır? Var mı başka bir aday AK Parti kanadında?
İşte binalar yapabilirsiniz, yollar yapabilirsiniz, havalimanları inşa edebilirsiniz ama gönüllere dokunmanız, gönülleri inşa etmeniz, imar etmeniz gerekir. Ne yol umrunuzdaydı, ne alt geçit umrunuzdaydı, ne de başka bir şey. Şimdi Sivas'ta geçen haftalarda da ben bunu söyledim. Anlatma noktasında bir problem yaşadık belediyecilik hizmeti anlamında. Şıh uçmaz müritleri uçurur denir ya. Toplumun genel manada ya da aday olmak isteyenlerin genel manada benim gibi düşünmesinden kaynaklanıyor. Ben adayım diye Sivas'ta muhtemel ismi konuşulanlardan çıkabilen kimse de yok.
Sevgili Şeref.
Hep söylüyorum yani atı şahlandıran birincisidir. Yani yapmayın. Yani yaptığınız şeyin ne kadar önemli olduğunu fark edin de bunu önemsizleştirmeyin.
Yanında powerbank taşımalıdır.
Tamam da belki aradığımız dakikada şarjı bitmişti
Taşımalıdır.
Ya abi yapmayın, o kadar da
yani. Dakikalık bir olaydı yani.
İyi
yüklenmeyin adama.
Abi gazeteciyim ben.
de abi açıldıktan sonra telefona mesaj geliyor.
Yıllardır 7/24 benim telefonumu bir dakika kapalı bulamaz.
Geçen ulaşamadım.
Hayır, orada da mesaj geldi, geri döndüm.
Tam ulaşamadım ama.
Heh, onu diyorum.
Ya çekmediğinde
Ama geri
Adama da belki mesaj gitti, geri dönecek yani. Niye böyle hemen?
ya genel bir profil çiziyor şu an Celal.
Valla bekliyoruz. Gelmedi. Yani bu olumsuz bir şey değil. Biz onların faydasına bir şey söylüyoruz.
Yani buna tepki verilecek bir durum yok yani.
Adamın özelinde söylüyor ama abi.
Hayır.
Cengiz Bey'in bir yakını vefat etmiş, bir cenazesi varmış. Ondan dolayı
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
belki o anlık.
Tamam bak bilgi geldi.
Ha, şu anda mesela yazıştık.
Tamam çok güzel.
Yayına bağlamak istedim aslında ben.
Ha.
Müsait olmadığı için bağlanamayacağını söyledi.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Abi işte yani maalesef şimdi siyasi olunca haliyle şimdi ben bunu nereden bileyim? Biz sizden çok uzun bir şey istemiyoruz ki.
Ya bu da bu bizim için değil, kendisi için, Sivas için önemli.
Aynen öyle.
Yani sen anlatacaksın meramını, ne yapmak istiyorsun, niye aday aday oldun, niye belediye başkanı olmak istiyorsun, Sivas'la ilgili derdin ne, hayalin ne?
Şurada beni bir televizyon kanalı ya da X yer arayıp ben sizi canlı yayına bağlamak istiyorum dese konu ne bile demem. Mesela evet aday adayım. Ne yapıyorum ben şimdi? Aday olmaya çalışıyorum. Televizyon demiş ki sana yayına bağlayacağız. Ya normalde senin talep etmen lazım.
Tabii.
Onların sana ya olabilir falan demesi lazım. Adamlar seni aramış, seni yayına bağlayacağız demiş. Sen demişsin ki ya işte ilerleyen vakitlerde bağlanacağım. Bana makul gelmiyor yani.
Ya bir de hakikaten biraz karşılığını verin. Yani biz bir şeyleri bilelim. Biz hep şehrin faydasına olan şeyleri konuşuyoruz. 2 gün sonra tabii.
Karşılığı tırnak içinde bilgi olarak belirt de farklı yorumlamasınlar.
Ben o niyet, ha niyet okumadır.
Çayı da biz ısmarlarız. Çaylar da bizden.
Doğruya yanlışa millet karar verecek.
Hayır, genel başkanları karar verecek.
Şimdi neyse işte.
Yok. Genel başkanları karar verdiğini zannedecek. Seçimin sonucuna göre millet karar verecek.
Aday oluyorsa doğru diyecek.
Şimdi aday olması doğru olduğunu göstermiyor birinin.
Kaybetmesi de yanlış olduğunu da göstermez yalnız.
Yok, gösterir.
Göstermez, yok.
Şöyle kişilik olarak yanlış demiyorum ben. Doğru aday Kemal abi.
AK Parti'nin 4. 5. sıra milletvekilleri kaybetti. Doğru adam değiller miydi mesela yani?
Bak doğru 5-0 yapabiliriz. Ben hep söylüyorum bunu.
Tabii ilk 3 doğru muydu anlamına da gelir yani.
Bak doğru kişi, yani kişilik olarak yanlışlığı tartışmıyorum.
Hayır yok. Kesin net formül olmaz yani öyle.
Evet.
Tam bak kişilik olarak
Ya bir insan kaybetmesi yanlış olması anlamına gelmez ki yani.
tam ben de onu diyorum işte.
Kaybetmenin etkenleri vardır.
Hayır sen diyorsun ki kaybederse yanlış olduğu anlaşılacak.
Şimdi
Halk orada 3 tane aşiret desteklediği anda iş bitmiştir gibi.
yanlış aday olduğu anlaşılacak. Tamam bak işte aday yap.
Burada nerede?
Sivas'ta bak bir aşiret mesela İlbeyli aşirettir.
Gelin.
Bak bir aşirettir bak.
Bak
Geliyoruz.
Hayır ama yanlış söylüyorsun.
İlbeyli bak bir aşiret
Kaybetmesi demek yanlış aday olduğu anlamına gelmez.
anlamına gelmez.
Evet. Kaybedebilirler de.
bir soru sorayım mı üçünüze birden?
Kaybetmesi demek
Bir parti bir adamı niye aday gösterir?
Sor bakalım.
kazanmak için kor.
Kaybediyorsa doğru aday değildir.
Mehmet Ceylan
Ya böyle bir yaklaşım olur mu?
10 saniyelik sessizlik stüdyoda.
Hayır yok, 10 saniye değil 2
Yok.
hayır yanlış.
saniye bile sürmedi. Senin
Bak.
Hala direniyorsun yani sen.
kronometren neyle ölçüyor başkan?
Teker teker aynı anda cevap veremeyiz, kargaşa olur.
Yanlış.
Hadi be.
Teker teker cevap verilir. Şöyle söyleyelim o zaman.
Ve teker teker gelin.
Müsaade buyurun.
Şimdi Hilmi Bey CHP'den aday olsa seçim alır mı Sivas'ta?
Nasıl?
Hilmi Bey.
Heh.
CHP'de yanlış aday olur.
Vallahi vurdu gol oldu.
Yani
CHP'de yanlış aday
90'dan gol attı yani.
kardeşim
olur.
Niye?
konuştuğunuza kendiniz inanmıyorsunuz,
Ya işte kendine geldiği zaman
CHP'de ya bakın dinlemiyorsunuz
konuşuyorsunuz ya.
konuyu farklı yere çekiyorsun yani.
ki. Bir isim, bak bir isim AK Parti'nin doğru adayı olabilir. CHP'nin yanlış adayı olabilir.
Ne alakası var işte biz ne diyoruz?
Sen öyle demiyorsun ki abi.
Büyük Birlik Partisi'nde Adem Uzun ismi bence doğru aday değil dedim.
Ya biz diyoruz ki ya o ayrı.
Aynen dediğim bu.
Tamam o senin görüşündür.
Ama sonrasında
Ona bir şey demiyoruz.
Tamam onu da dedim.
yanlıştır dedi.
Hayır kaybettiği zaman yanlış aday olduğu ortaya çıkar diyorsun.
Hayır kaybederse diyorsun yanlış adaydır diyorsun. Başkanım.
Kaybederse yanlıştır diyorum.
Bu sana göre yani. Kaybetmesi demek yanlış aday olduğu anlamına gelmez.
Millet karar verecek diyorum. Bak şimdi doğruluğu ya
Kaybetmesi yanlış aday olduğu anlamına gelmez.
o zaman kazanması gerekir.
Ali Akyıldız kişilik olarak, hayır Ali Akyıldız kişilik
Kazanmak için yarışıyor ama her yarışan kazanıyor mu?
Her yarışan kazanmak için yarışır.
olarak karakter ederek 10 numara bir insan. Sevdiğinde birisi.
Abi sen kaybedeyim diye yarışa giren gördün mü?
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi. Geçen dönem belediye başkan adayı oldu, kaybetti.
Ya tamam da yarışın bir kazanan olur ya. 3 tane 5 tane kazanan olmaz ki.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu öteki adamı niye yanlış yapıyor?
Bak
Yanlış olmaz.
kişisel olarak yanlışlıktan bahsetmiyorum. Partiye çok güzel örnek verdin. Hilmi Bilgin'i dedin. CHP'den aday yapsan kazanır mı? Kazanamaz.
Niye kazanamasın?
O zaman yanlış aday.
Yanlış aday çünkü.
Kazanırsa,
CHP'den yanlış aday.
Hayır
ya niye
Ya.
o zaman Hilmi Bilgin mi yanlış?
kazanamasın? Kazanırsa Hilmi Bilgin'in yaptığı hizmetleri kendini ifade etmiş.
Biz de onu diyoruz işte. Deva Partisi'nden kimi korsan kor kazanamaz diyorum yani. Bu oradaki adayın yanlış olduğu anlamına gelmez.
Niye? Güzel abim.
İsim.
Şimdi mesela Deva Partisi Serdar İnce'ydi değil mi?
Evet.
Evet.
Serdar İnce'ye aday koysa Serdar İnce yanlış adam mı? Sana göre olabilir ama bana da düzgün insandır.
Bak yanlış adamla yanlış aday aynı şey değil.
Peki kimi koyacak yanlış aday derken?
Mesela
O parti ben olsam seçime bile girmez. Ben girmem yani.
sen şimdi
Ya işte anlamadığın nokta o zaten yani.
Hadi anlat bana.
Kişinin
Deva Partisi ol, doğru aday koy, yarın seçim kazan. Hadi.
Kazanabilirsin.
Buyur.
Kazanabilirsin.
kazanamazsın.
Ya buyur, kazanamazsın ya.
Bak kazanabilirsin. Sivas şartlarında tek başın, bir dakika dinle.
Kazanamazsın. Ya bu Musa'nın asayla denizi yarması gibi bir şey kardeşim.
Lafımı kesme.
Mucizeden bahsediyorsun ya.
Oo. Diyorum ki sana bak. Dinle bir dakika ben. Lafımı kesmeden dinle ama.
Tezin yanlış. Orada direnme.
Bir dinle ya.
Tezin yanlış.
Doğru aday, doğru adam ayrımını yapın. Diyorum ki Adem Uzun doğru adam olabilir ama doğru aday değil diyorum. Bunun neyini anlamıyorsunuz? Ama diyorum ki bak, bir önceki seçimde bunu olmadan bilme şansınız yok. Hilmi Bilgin'in aday olduğu dönemde belki Sami Aydın'ı aday gösterseydi parti belki seçimi kaybedecektik.
Tabii ki.
Bunu bilemezsiniz ki.
Vallahi bravo sana yani.
Bunu bilemezsiniz. Bakın diyorum ki çok net söylüyorum. Doğru aday, doğru adam.
Matematiği tersinden okuyor ya.
Bakın ben konuya döneyim ya.
Bir şey sorayım, tamam.
Ben konuya döneyim ya.
Buyurun dönün. Doğru parti yanlış aday mı diyeceksiniz?
Ne alakası var abi? Laf aldın nereye götürdün ya? Ya diyorum ki bak bir şunu bir anlayın ya. Seçime niye girilir? Kazanmak için. Hangi parti olduğu fark eder mi? Etmez. Kazanacağı iddiasıyla insanlar parti kurar.
Biz bunun aksini mi söylüyorsun?
İktidar iddiasıyla insanlar siyaset yapar.
Biz aksini mi söylüyoruz?
Bak dur dinle ki. Doğru isim hangi parti olursa olsun, hangi şehir olursa olsun, hangi dönem olursa olsun doğru isim seçimi kazanır. Bunun lamı cimi yok. Sen AK Parti'den çıkıp, bak AK Parti'den çıkıp yanlış ismi aday gösterirsen seçim kaybedersin. Sen Büyük Birlik'ten çıkıp doğru ismi aday gösterirsen seçim kazanırsın. Bunun neyini anlamıyorsunuz?
Peki doğru isim söyle.
Anlayın diye. Ondan bağımsız bak.
Biz anlıyoruz, sen anlamıyorsun.
Helikopter AK Parti'nin rüzgarıyla bak yanlış aday olmadığı için o günkü şartlarda vatandaş bunu doğru olarak kabul ettiğinden biz seçimi kazandık 2004'te.
Evet.
Ve Sami Aydın seçimi kaybetti. Doğan Ürgüp de seçimi kazandı. O günkü şartlarda seçimi kazanan aday, kesme beni, seçimi kazanan aday
Doğan Ürgüp'ün nasibinde varmış, kazandı bak. Bir şey bahane olacaktı. Bir de nasip denen bir olay var yani.
Sami Aydın 2004'te doğru adaymış. 2009'da yanlış adaymış diyorum ya. Bunun neye anlaşılmıyor? 2019'da Allah vermesin. Bak Allah vermesin. Seçimi Efendim?
2014'te yine doğru aday o zaman, öyle mi? 2014'te yine doğru aday.
Evet.
Sami Aydın.
2009'da yanlış aday.
Evet.
2014'te doğru aday.
Seç abicim, bana göre doğru aday seçim kazanan adaydır. Doğru aday seçim kazanır. Bakın doğru aday, adam demiyorum. Doğru aday. Adem Uzun doğru bir adam olabilir.
Ya ne alakası? Aynı kapıya çıkıyor yani.
Bana göre
Neyse tamam, sen bildiğini konuş. Anlat sen, tamam.
Ya
zaten bildiğimi konuşacağım.
Tamam hadi.
Murat Bey şunu söylüyor. Müsaade buyurun, tamam, müsaade buyurun.
Diyorum bunu ya. Tamam buyurdum.
Siz siyasisiniz, Siz sübjektif yaklaşıyorsunuz. Çok taraflı yaklaşıyorsunuz.
İyi de Adem Uzun'la Mehmet Ceylan'ı anlatacaktım ben.
Müsaade buyurun. Ya tamam anlatacaktınız da.
Zaten biri izleyicinin biri demiş ki Ergün Yılmaz bırakın da adamı konuşsun demiş. Hadi konuş.
Allah razı olsun. Kim o? Yolumuz uzun desin, 3 nokta koysun yani. Bak, tutar yani bu slogan. Onun yolu bayağı uzun. Siyasetten sonra bayağı devam edeceğe benziyor. Konuşmalarımın altını çizerek söylüyorum. Siyasi olarak eleştiriyorum. Şahsi olarak eleştirmiyorum. Ben şimdi size bir soru soracağım. İlbeylilerin içerisinden çıkmış Mehmet Ceylan, İlbeylilerin oyunu alarak, ikize soruyorum. Seçimi kazanabilir mi?
Soruları burada sadece ben soruyorum.
Seçimi kazanabilir mi?
Buyurun.
<laughs> Çok güzel.
Benim sorduğum soruya cevap ver sonra tamam.
<laughs> Seçimi kazanabilir mi?
Bizim sorduğumuz soruya cevap ver ondan sonra biz sorarız yani.
Ona göre devam edeceğim. Ona göre devam edeceğim.
Ama kendi doğru ve yanlışlarınıza göre cevap verin.
Bir
Ben
Kendi kendinizi cevaplayın.
dakika. Ona göre cevap vereceğim.
burada müneccim değilim.
Seçimi kazanabilir mi?
Kim?
Mehmet Ceylan.
Kazanamaz.
Çok güzel. Şimdi ben Adem Uzun için bu yorumu yaptığım zaman arkadaşlar
Kazanamaz.
Şimdi Mehmet Ceylan yanlış aday mı?
siz efendim bana göre yanlış aday.
Mehmet Ceylan yanlış aday mı? Evet.
Bana göre yanlış aday.
Peki.
Niye biliyor musun?
Kim doğru aday? Volkan Karasu mu?
Bilmiyorum. Bak ben bilmiyorum.
<laughs> Yanlışı biliyor ama doğruyu bilmiyor.
Bak ben bilmiyorum. Evet. Şu anda Sivas'ta ben mesela imkanım olsa, benim imkanım olsa bana deseler ki AK Parti'den doğru adaylar göster. Birkaç tane deseler söylerim.
Dediğimiz noktada sen yine geliyorsun da yine direniyorsun yani.
Hadi söyle.
Hilmi Bilgin bugün doğru aday. Doğru mu?
Seçim sonucuna göre göreceğiz.
Oldu kaybetti diyelim. Hilmi Bilgin yanlış aday anlamına gelmez.
Yanlışmış demek ki derim o zaman. Bak o zaman derim.
Ya
Doğru
Siyaset böyle bir şey.
seninki başkanım,
adayı, bak bir dakika dur bitireyim. Doğru adayı seçim sonucu gösterecek.
başkan futbol yorumcusu gibi ya. Kaç gol atılmış, kaç gol yenmiş, gola göre, skora göre,
Neden?
Evet.
skorboard'a bakarım, konuşurum diyor. Onu herkes konuşur.
Ya niye siyaset yapıyor?
Ben siyaset yapmıyorum ki.
Yapan niye yapıyor?
Siz siyaset yapıyorsunuz.
Senin tarzın skorboard yorumculuğu.
Tam ben niye yapıyorum? Hayır.
Yani seçim olsun bitsin, kim kazanırsa doğru aday, kaybeden de yanlış aday.
Evet.
Böyle bir ölçü olur mu başkanım ya?
Neyse çok şey konuşmak istemiyorum.
Aynı yere geleceğim, dur.
Yayındayız yani de.
Şimdi keseyim mi?
Yok çok uzattın. Yani arkadaşlara söz vereceğim yani. Kısaca toparla.
Keseyim mi? Tamam, hemen topluyorum. Ki bu sadece sanki İlbeylilerin seçimiymiş gibi bir program yürüyor birkaç haftadır. <laughs> Neyse.
Ya öyle değil tabii. Elbette ki öyle değil ama
Bu sadece İlbeyliler Merderi var, Soyderi var.
Şimdi hayır şöyle bak ben de hayır.
elbette ki var. Elbette ki.
Var da var yani.
Ben de Adem Uzun şimdi burada konuşuyoruz ama Adem Uzun çıkıp da tamamen İlbeylilerin oyunu alacak anlamına gelmez.
Kurban olayım vallahi. 3 haftada bu hale geldiniz ya. Bu iş tamam
Ya
Hayır yok doğrusunu
yani.
kimsenin bir hale geldiği yok.
söylüyoruz. Yani İlbeylilerin
Yani
Olduğumuz yerdeyiz zaten.
oyu ipotek altında değildir yani bu şimdi.
şükür olsun burada bir gelişim vardı. 3 haftadır sende gelişim yok. Biz ona üzülüyoruz.
Ne?
Evet.
Bende niye gelişim olsun?
Biz doğruya doğru, eğriye eğri.
Ben söylüyorum.
Yani bizde öyle şey yok. Tabii sen tamamen olsun.
CHP'de Kadir Eğri, o da Elbeyli değil mi? Orada da isim var. Bir tane çıktı çok şükür.
Evet.
Hadi tamam, biraz da siz konuşun.
O konuyu aynen.
Bu konuları tartışın yani.
Bence gelmez.
İlbeyli olayına döndü tamamen ya.
Bence gelmez.
Vallahi yani biz şehri mi konuşacağız, İlbeyli'yi mi konuşacağız arkadaş? Yapmayın ya.
Evet.
Vay.
Bu şehirde daha güzel şeyler var. İlbeyli güzeldir ama yine güzel şeyler var.
Ama şöyle Cemil'cim, Şimdi estağfurullah, estağfurullah.
Yanlış anlama Şerefciğim.
Şimdi İYİ Parti'nin adayı İlbeyli olunca, Büyük Birliğin olası adayı İlbeyli olunca, işte CHP'den az önce başkan söyledi İlbeyli olunca, AK Parti İl Teşkilatı İlbeyli olunca, geçmiş dönem bir sürü milletvekili çıkarmış, <clears throat> belediye başkanı çıkartmış bir yöreden bahsediyoruz.
İlbeyli herhalde Kadir Eğer, bilmiyorum. Değilse de artık İlbeyli yani.
Yani Sivas siyasetine yön veren bir yöreden bahsediyoruz.
Bir taban var. Bu tabanı yoktan
Abi eyvallah. Ona bir şey
Dolayısıyla bunu
görmezden gelemezler.
de bak. Bir kere
Bu noktada sadece il başkanlığı yapacak ve seçime gidecek yorumu çıkarabilir miyiz?
Vallahi bu böyle denilebilir ama böyle olmayabilir. Şimdi seçimden önce,
İki ihtimal.
başka bir ihtimal var mı <laughs> soracağım ben de.
Yani
şimdi ben genelde moderatörün sorduğu soruyu nezaket gereği onaylayıp sonra aksini iddia ediyorum. Kemal abim orada öyle sorduğu için.
ben orada Şeref abiden beklerim. Üçüncü bir ihtimal zaten yok diye.
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Ankara'da bu dört isimle mülakat gerçekleştirildi ve yok bu şöyle önemli abi.
Tam bu süreci biliyoruz yani, evet.
Sen biliyorsun da millet bilmiyor.
Zamandan kazanalım.
Zamandan şey yapalım diye.
Tamam.
Yani bunu daha önce de konuştuk.
Yusuf Tanrıverdi il başkanı oldu. Ve Yusuf Tanrıverdi il başkanı olduktan sonra geldi, yönetim yapacaktı. İstifası alınan yöneticiler istifası alınmamış gibi genel seçime girdi.
Bir öğretmen, basın mensupluğundan sonra öğretmenlik yaptı. Sonrasında da milletvekili olunca bir kısa bir alışma süresi geçti gibi. Ben sanki o alışma sürecini artık atlattı. Yavaş yavaş biraz daha hem şehre hem şehrin sorunlarına hakim olma ve Abdullah Bey'e iletme noktasında da sözcü olacağını görüyorum. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
vallahi ben sadece Rukiye Hanım özelinde değil de genel olarak mesela Murat Başkan bilir. Burhanettin Kuru döneminde AK Parti güzel bir uygulama başlatmıştı.
KMD Seçim Koordinasyon Merkezi'nde adayken birlikte de çalıştım ben.
Evet.
Yani bir kere kadın milletvekili olması hasebiyle daha böyle çabuk irtibat kurabiliyor.
Hakan Demirgil de bu noktada.
Yayına eğer geldiyse alır mısınız arkadaşlar?
Heh, geldi başkan.
Evet.
Başkanım hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş bulduk Kemal Bey, Şeref Bey, Cemil Bey, Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum. Zaten haftalardır da programınızı izliyorum. Özellikle belediye seçimleri yaklaştıktan sonra gerçekten çok keyifli, güzel programlar oluyor. Özellikle 3'e 1 Murat Toraman'ın <laughs> karşılaşmalarını seyrediyoruz.
Abi neredesin? Yetiş Hakan abi.
<laughs> Gayet güzel program oluyor Kemal abi. Ben sizi öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten Sivas'ın tamamı sizin programınızı izliyor.
Başkanım, Toraman çok inat yani. La dedi mi, <laughs> lo demiyor cinsinden de.